Mehmet İnce. Ünlü istihbaratçı Mehmet İnce.
Bizim şanla şöhretle işimiz olmaz Savaş. Onlar senin bileceğin iş.
Sen hayatıma girdiğinden beri sende bir numara olduğunu biliyordum. Nereden mi biliyordum? Çünkü ben tesadüflere inanmam.
İsterinden isterin ama.
Hala mı aksan yapıyorsun? Bırak bu işleri. Dosyanı okudum, Maraş'la alakan yok.
Sen öyle okuduğun her şeye inanıyor musun Savaş?
İnanmamalı mıyım? Çok gerginsin. Ben de gerginim. Bu şartlar altında konuşamayız.
Fuat Baba yaptıkları yanına mı kalacak sanıyorsun? Bu sefer seni güneşten öldürmeyeceğim. Kendi ellerimle yakacağım Savaş. Gebereceksin.
Fuat mı? Fuat kimdi Suat?
Hani kızının yanında kafasına sıkmıştınız ya daha yeni.
Ha. Ama delikanlı adammış gerçekten. Senin Mehmet İnce olduğunu söylemedi. Ama ben bir insan sarrafı olduğum için tabii yalan söylediğini anladım. Bana yalan söylemenin cezası da ölümdür Mehmet.
Soracağım ben sana o cezayı. Söz.
Geçelim şimdi bunları. Sen şuna cevap ver. Sen madem Mehmet İnce'sin, neden cezaevine girdin? Hem de benim işlediğim suçlar yüzünden. Teşkilatla mı aran açıldı? O zaman olabilir. Kafamda oturuyor bazı şeyler.
Nevzat'la ikisi plan yapıp kendi başlarına operasyon çekmeye kalkmışlar.
Senin hurdacıya olan takıntını anladık da hurdacının sana takıntısı ne? Mehmet?
O da bizim onunla aramızda sır.
Sır. Bu sır benim çok işime yarayacak. Götürün bunu. Ama dikkat edin. Her an her şeyi yapabilecek cinsten biridir. Eski istihbaratçı ne de olsa. Ara bakalım şu hurdacıyı.
Bu herif için bu kadar para verir mi bize?
Belki daha çok bile verir.
Maraşlı'yı çok seviyor o zaman.
<laughs> Çok.
Abi, yaksaydık keşke bunları ya.
Ha.
Çok ceset oldu burada.
Bir şey olmaz. Zaten fazla kalmayacağız burada, gideceğiz. Hatta sen yeni bir yer bakmaya başla.
Sen bilirsin abi.
Bak öyle bütün toprağı aynı yere atıyorsunuz. Orası Göbekli Tepe oluyor. Höyük gibi. Millet altında define var zannedecek. Düzleyin toprağı. Ayrı ayrı yerlere atın oğlum. Şüphe çekmesin.
Tamam. Düz, düz at.
Bu kim lan? Ha. Oo Savaş'ım. Kötü haber tez duyulur derler. Geldi mi o yamağı Suat yanına?
Geldi. Hayırlı olsun, ölmemişsin.
Sağ ol, sağ ol. Darısı senin başına diyeceğim ama artık biraz zor biliyorsun.
Ben de seni bu sebeple aradım. Aramızdaki düşmanlığa bir son vermek için sana bir teklifim var.
Evet, dinliyorum.
Biliyorsun benim paramın çoğu sende.
Yok yok, sen yanılıyorsun. Senin bende bir paran yok. Kalmadı yani, harcadın hepsini.
Harcadım mı? Ne zaman harcadım?
Ne çabuk unuttun sen Savaş'ım, ha? Bir sürü mermi sıktın sen burada. Değil mi? E şimdi o mermilerin bedelini bir ödemek zorundasın. Faturanı birazdan çıkartır Kadir sana ama... Ben sanmıyorum bende paran kaldığını.
Neyse, var ya da yok. Çok da fark etmez. Sen benim elimdekini duyunca bu hesapların bir önemi kalmayacak zaten.
Sen çıkar bakayım ağzındaki şu baklayı. Evir çevir, sümü kapı ettin iyice.
Bana elli milyon lazım.
Dolar ha?
Dolar.
Yurt dışına kaçacaksın yani.
Savcı her yerde beni arıyor.
Duydum, duydum. Ee, sen karşılığında ne vereceksin bana?
Mehmet İnce'yi.
Gerçeğini mi çakmasını mı?
Maraşlı diyeyim o zaman.
Ha, bak şimdi oldu işte.
Kabul ediyorsun yani.
Pazarlık bile yapmadan hem de.
Bu kadar kolay olacağını tahmin etmemiştim.
Ee, Savaş'ım. Bazı meseleleri çabuk halletmek icap eder. Gerçi senin kafan böyle şeylere basmaz ama... Ben bir şeyler öğreteyim sana. Tabii sen habire onu öldürelim, bunu keselim. Hep bu işlerin peşindesin. Ama bu işlerin peşine düşe düşe bak ne hale geldin değil mi? Biraz da abini dinle. Neyse ulan, lafı da fazla uzatmayalım. Kadir parayı hazır edince konumu saati sana atar. Buluşursunuz.
Aha, tamam.
Vay be. Kadir'im.
Efendim abi.
elli milyon dolar hazırla. Savaşta buluşacaksın. Parayı ver, adamı al.
Nakit mi abi?
Nakit.
Peki abi bu adam elli milyon eder mi sence?
İnşallah ediyordur. İnşallah. Hadi.
Hurdacı yok mu?
Hurdacı böyle işlere karışmaz. Ben hallederim.
Halledebiliyor musun bari?
Anlamadım.
Omzun diyorum. İyi mi?
İyi.
O bavullarda umarım tahmin ettiğim şey vardır.
Evet, paralar hazır. Mehmet İnce nerede?
Araçta.
Görecek misin?
Evet. Seni diğer araca alacağım.
Ne yapacağınız?
Seni diyorum. Diğer araca alacağım.
Kardeş çatışmadan çıktım, kulağım iyi duymuyor. Biraz yaklaşır mısın?
Seni diyorum, diğer aracı.
Diğer aracı alacağım, sen diğer aracı. Al bakayım nasıl alıyor? Al bakayım. Aslan lan!
Sana bunun hesabını soracağım.
Sana da geleceğim, az kaldı.
Bulabilirsen beklerim. Hadi.
Bavulları getirin.
Eksik çıkarsa geri gelirim.
Bizde para eksik olmaz. Her şey kuruşu kuruşuna alınır, verilir.
Hurdacı kanunu mu?